Arkadaşlar baksanıza. Dim dim merdivenden iniyoruz.
Nereye gidiyorsun Tuncay?
Pazara. Nerede kaldı be? Gel inelim.
İn, yürü. Yürü yürü.
Dur insin insin. Sağa sola çevir. Gel yürü. Yaklaşıyoruz anne. Hazır ol.
Hadi.
Ve atlamaya geç.
Hop. Ay, <laughs> ayağım takıldı.
Düşüyordun anne.
<laughs>
Oo, nasıl bir yer burası?
Çok güzel değil mi? Yer altında pazar.
Yeraltı pazarı.
Evet.
Yürü anne. Bura nereye ya? Gel bakalım anne. Arkadaşlar ne güzel yer. Ben buraya hiç gelmedim. Annem bir video çekmiş bir kere.
Yürü.
Bura neresi?
Orada da şey koymuş elektrik için.
Wow, yine güzel bir yer.
Tuncay gel bak zeytinlere bak kocaman. Bak kocaman zeytin. İlk defa görüyorum ben böyle zeytin büyük. Değil mi? Baksana kocaman kocaman.
Kocaman.
Niye çalıyor modellerimi? <laughs> Yurt dışına mı götüreceğim? Nereden geliyorsunuz?
Abi nereden geliyorsun dedi. Niye cevap vermedin?
Ha buradayız. Nereden geleceğiz oğlum?
Allah Allah, adam dediği şeye bak.
Duymadım ben de.
Oha kocaman.
Kocaman hurmalar.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Düşüyordum ya. Asansörler anne.
Değil mi? Asansörle evet buradan asansör var.
Gelince oradan iniyorsun.
Pazarımız artık yer altında değil mi Tuncay?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Değiştirmişler. Artık yağmur da yağsa bir şey olmaz.
Evet.
Fırtına çıksa da. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atın.